TP'de helal.
Uy, mantepler.
Dumanda üstte.
Bu ne lan?
Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. YouTube'a video çekiyoruz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bu arada Twitch'te Bayrocktv diye aratabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten de yayıncı Alfa yani Bal Arisi Emre diye onu da unutmayalım. Takip edebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Siz neler yapıyorsunuz? Görüşmeyeli. Özledim sizi yani. Harbi özledim. Bugün yayın yaptım. 1,5 saatlik falan yayın yaptım arkadaşlar. Yine yayınlara devam edeceğim. Bilginiz olsun. Takipten çıkmayın. Bir şey yapın yani. Takip edin, bir şeyler yapın yani. Olmuyor böyle şeyler. Ben sizler için uğraşıyorum ama sizler benim için hiçbir şey uğraşmıyorsunuz. Ayıp oluyor yani. Harbi ayıp oluyor. Değil mi yani? Emre kardeş.
Yani.
Yani çok ayıp ya. Çok ayıp yani. Vallahi çok ayıp ya. Hani sanki abone olmak, izlemek para kazandırıyor sanki bana. Şu an kazandırmıyor abi. Kazandırmıyor bana yani. İnsanlar bunu anlamıyor ya. Harbi yani. O kadar emek. Ya bir yıldır emek veriyorum size ya. Ama karşılığını maalesef alamıyorum. Karşılık önemli değil. Siz izleyin videolarımı. O bana yetiyor zaten arkadaşlar. Ne biliyorsun ya? Vallahi kızıyorum yani. Vallahi kızıyorum bak. Yemin ediyorum evinizden bulur. Kafanıza sopayla vururum bak. Evinden adamın lan. <laughs> Komik olmadı ama neyse. 3 dakikadır bekliyoruz abi. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda çekilişlerimiz olacak. Bilginiz olsun. Çok güzel işler yapacağız birlikte. Sonra yani Eylül'de 165 Hz monitör alacağım. O zaman zaten kulaklığı da zaten 2 aya alacağım. Ya şey kasamıyorum yani. Ses kasamıyorum. Bu kulaklıkla ses kasamıyorum. İmkanı yok. Bu müzik kulaklığı. Onu halledeceğim.
Daha çok işimiz var da yavaş yavaş. Biz Errain gibi olamayız yani. Errain de zaten 5-6 yılını verdi bu mesleğe. Yayıncılık mesleğine. Biz de zaten durmadan devam ediyoruz. Bir hani 2 haftalık falan bir ara verdim. Onun harici hep buradayım. Eğlenmeyi, kendim eğlenmeyi, hem kendim eğlenmeyi hem sizi eğlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Ne alayım abi ben?
Kafana göre ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Benim ses gene GG oldu.
Aleykümselam.
İşareti burada.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bak, bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Baba abi sen gerçekten
Geldi adamlara. Uzundalar adamlar. Birisi sağımda.
Silindi.
Uy, mantepler.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dumanda üstte.
Bu ne lan?
Buldum.
Düşman kaldı. Tek tabanca. Düşman kaldı.
Üçü tamam.
Kırmızılım sana yandı canım. <laughs>
Yerinde.
Abi bir tepki ver ya.
Dur dur.
Tamam abi. Oho, kırmızılım sana yandı canım.
Uy, plat farkı.
<laughs> Ya ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben de aynı oluyorum da.
Dolduruyorum.
Sen çok iyisin ya. Maşallah.
Dolduruyorum.
Ayağına taş değmesin ya.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Eyvallah, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim. İstanbul beyefendisi.
Söndü.
<laughs> Ay körüne sıçayım senin. İbne.
Bas ultini koç üstüne ya. Bas ultini koç üstüne.
Hadi biraz hareket.
Helal. Abone olmayı unutmayın, seviliyorsunuz.
Teşekkürler.
Eğer isterseniz beraber de oyunlar oynayabiliriz tabi.
Anne oldu.
TP'de helal.
Kuvvet işareti burada. Yük kalmadı.
Helalsiniz.
Hepsi çerez değil mi?
Dolduruyorum.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Ney? Hep neyi mi dedin?
Çerez kolay. Sabah abi yukarı çıkacağım mı?
Yani. Herkesin kendi şeyine göre zorluğu. Yok ya, orada beklersem canım sıkılacak hani.
Sonra bak mükemmel yaptım burayı. Tek başıma.
Harikasın. B uzun 2.
Spike B'de düştü.
Spike sizde, B uzundan gelecekler bu arada. 5, A, A. İkisi de pencerede.
B kısa.
Koş koş, A koş, A koş. Dönüyorlar, A koş. Yani o fake'i verecek kadar akıllı değiller. Bence kesin dönüyorlardır.
Spike yerleştirildi.
Duman indi.
Düşman kaldı.
Helal.
Son oyun.
Oha, lambaya ne ara girmiş?
Kuvvet işareti Yük kalmadı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Gökte ne var?
Main'den
A. A'da Raze var.
Atladılar tepeye, buradalar.
Bir giriyorum bronzum. Bir giriyorum demir birim. Ya bir feed gelince ne yapabilirim ki ben? Herkes feed diyor.
Ne yaparsın ya? Şey, çak atma.
Abi seni eklerim herhalde, beni taşırsın olur. Bence mök.
Taşımakla olmaz eğer beceremiyorsun.
Ama ben kötü oyuncu.
Önümde önümde size geliyor. Karşıda çıktı.
Duvar kuruldu.
Biri ya, Sage'in şeyin yanında olsun. Spike'ın yanında dursun da. Helalsiniz. İşte bu kadar.
Görevin daha bitmedi. Kaçırdım. Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Savaşçıyız.
Ya mantıklı oynuyorsun yani. Aim'in biraz kötü ama bu mantığınla sen her türlü atlarsın rütbe.
Aynen aynen. Çok iyi. Yani Kırmızı abin doğru söylüyor.
Hazır mıyız?
Burası.
Spike yerleştirildi.
Neredesin be Sova abi?
Helal be. Oynuyorsun sola. Bırak abi, atacağım değil mi bu videoyu?
Atmaz olur muyum kardeşim? YouTube için atıyorum, atacağım zaten. Sıkıntı yok. Bu arada YouTube'dan Discord'a gelebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Müsait olduğunuz zamanlarda derslerinizi aksatmazsanız eğer bizimle oynayabilirsiniz. Sizin dersinizi bile düşünüyoruz yani. Bırak orta artık. Dersinizi bile düşünüyoruz yani. Ben ne ailem.
Helal sola.
Bırak bırak.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
<laughs> Helal olsun.
Savunucular kazandı.
Annenin oldu. Like at, abone olun.
Arkadaşlar.
Abone olun, like atın.
Adamsınız. <laughs> Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi tek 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 seviyorum abi. Güzel maçtı. Elimize kolumuza sağlık. Kapatıyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı Twitch'ten, Nimo TV'den ve Dilay'dan seviliyorsunuz. Adamsınız. Allah'a emanet. Bir sonraki maçta devam ki.